Yani su konusunda çok büyük yatırım yapmamız gerekiyor. Hani bizleri bekleyen tehdit varken. Ama şimdi biz bütün bunları burada konuşuyoruz. Bakın yaklaşık 24-30 dakika önce bir haber düştü. Sayın Cumhurbaşkanı kütüphane söyleşileriyle, kütüphane söyleşileri diye gençlerle bir söyleşide bulunmuş ve diyor ki Kanal İstanbul'la ilgili inşallah Kanal İstanbul'u hayata geçirecek, ülkemizle birlikte tüm insanlığın kullanımına sunacağız diyor. Ama biz burada neyi konuşuyoruz? Ülkemizde yaşanacak bir su kıtlığını konuşuyoruz. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir Kanal İstanbul inadı var burada. Bilim adamları uyarıyor.
Efendim, benim suyumuz bol, merak etmeyin,
Ama şöyle Kanal
Bakın bir dakika
alakası yok.
İstanbul'la bilim imkanı bir çok çok alakası yok yani.
şimdi hani alakası var olur mu beyefendi? Bakın öyle şey olur mu?
Yani biz su krizini konuşuyoruz diye başka meseleleri
Ben kimsenin, arkadaşlar bakın ben
Sayın Vekilim.
konuşuyorsunuz orada.
kimsenin sözünü kesmeden herkes dinledim. Söyleyeceğiniz şey varsa söz alır arkamdan söylersiniz.
Ama o zaman başka bir şeyleri söyleyemiyoruz size cevap vermekten.
Şimdi bakın bilim adamları uyarıyor. Lütfen sözümü kesmeyin. Hayır, cevap verebilirsiniz sonra, hiç sorun yok. Bilim adamları uyarıyor. Diyorlar ki biz su kıtlığını konuşuyorsak, su kaynaklarının kayıplarını, kaçaklarını konuşuyorsak, bilim adamları Kanal İstanbul'un yol açacağı su sorunlarını ortaya çok ciddi ve net anlamda koyuyor.
Evet.
Arkadaşlar alınmayın. Gerçekleri konuşmayacaksak nerede konuşacağız? Bakın Kanal İstanbul projesiyle ilgili bilim adamlarının uyarılarını tek tek sıralayacağım size. İl sınırları içinde su kaynaklarının bir kısmının ortadan kalkıp geriye kalanını risk altına sokacak, yeraltı sularını kirletecek, önemli su altyapılarını devre dışı bırakacak, su havzalarındaki mevcut yapılaşma baskısını daha da büyütecek ve yeni barajların kurulmasını zorunlu kılacak. Tüm bunlar kaçınılmaz sonucu olarak İstanbul iklim değişikliği karşısında daha da kırılgan hale gelecek. Kanal İstanbul projesinin ÇED raporuna ilişkin devlet su işlerinde istenen görüşlerin yer aldığı, bakın çok geç, yani çok yeni 3 Aralık 2009 tarihli metinde Terkos Gölü besleme havzasının yaklaşık 20 kilometrelik alanı Sazlıdere Barajı'nın tamamı devre dışı kalacak. İstanbul'un Sazlıdere Barajı rezervuarından gelen yıllık 55 milyon metreküplük su ile Terkos Havzası'ndan gelen 18 milyon metreküplük su eksilmiş olacak. Toplamda 73 milyon metreküpü bulan su kaybı Avrupa yakasındaki tatlı suyun %13'üne tekabül ediyor. Başka bir ifadeyle tüm İstanbul'un yaklaşık bir aylık tüketimine denk gelecek miktarda su doğrudan kaybediliyor. Avrupa yakasını besleyen suyun %65'i kanal yapıldığında devre dışı kalacak. Bu İstanbul'da 5 milyon insanın suyun kesilmesi anlamına geliyor. Bakın sizin, bir dakika, sizin sunuşunuzda bir müsaade etmiyorum çünkü ben bitiriyorum.
Şimdi müsaade ederseniz,
Son cümlemi söyleyeceğim.
ya tamam da
Bakın son cümlemi söyleyeceğim başkanım, bir dakika. Şurada bir harita sizin sunuşunuzda. Bakın bütün arkadaşlarımız açsınlar, baksınlar. Sayfa numaraları yok. Şu anda su stresi mevcut durumuyla İstanbul'da su stresi en yoğun kırmızı bölge. 2050'de de mevcut su kıtlığını yaşayacak bölge yine Trakya bölgemizin İstanbul'a denk gelen kısmı ve Anadolu yakasında kalan kısmı. Dolayısıyla biz burada konuşuyorsak samimi olacağız. Önce önemli olan planlar, yapılanlar değil. Önemli olan şey gerçekten biz su kıtlığına karşı önlem alacak mıyız? Bunda samimi miyiz? Bu projeler ne zaman bitecek? Ve Kanal İstanbul'da neden hala inat ediyoruz? Bir su kıtlığından söz ediyorsak, su stresi yaşayan bir ülkede bir Kanal İstanbul projesi yapılması inadı söz konusuyken rant uğruna, zaten bakın yapılan tek sorun şu, rant uğruna biz bunları yapıyoruz. Ve rant uğruna biz geleceğimizi, gelecek kuşaklarımızı tehlikeye atıyoruz.
Ya hanımefendi, rant dediğiniz şey nedir?
Yani bunları çok iyi ortaya koyup gerçek niyetlerimizi söylememiz ve bunları burada konuşmamız gerekir. Biz su kıtlığını konuşuyor isek 50 tane baraj yapsanız işte yapmayla 2 baraj devre dışı kalacak. Yeraltı suları çekilecek, kirlenecek, arazi tahribatı olacak. Dolayısıyla bu gerçekleri ortaya koymadan biz iklim krizi konusunu falan konuşamayız arkadaşlar. Bunları çok ciddi ve net olarak ortaya koymamız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Evet.